Herkese merhaba. Bugün gündemde yine oldukça konuşulacak bir konu var. İrem Helvacıoğlu'nun eşi, kendisi hakkında yapılan çirkin bir paylaşımı sosyal medyada ifşa etti. Paylaşımın ardından yaptığı açıklamada "Allah'a havale ediyorum. Elbette ama hukuken de gereken tüm girişimlerde bulunacağımın bilinmesini istiyorum" dedi. Bence bu durum sosyal medyanın ne kadar hızlı ve bazen ne kadar acımasız olabileceğini bir kez daha gösteriyor. Sizce insanlar neden bu kadar kolay bir şekilde başkalarının hayatına müdahale etme ihtiyacı hissediyor? Yorumlarda fikirlerinizi duymak gerçekten ilginç olur. Kaspar'ın açıklamasına bakacak olursak, hem manevi hem de hukuki bir duruş sergilediğini görüyoruz. Bu aslında çok önemli. Çünkü insanlar bazen sadece sinirle hareket edip paylaşımlarda bulunabiliyor. Peki sizce hukuki adımlar atmak bu tür durumları gerçekten caydırıcı hale getirir mi? Yoksa sosyal medya kültüründe değişim yaratmak için başka yollar da olmalı mı? İrem Helvacıoğlu ve cephesinde yeni detaylar geldikçe buradan sizlerle paylaşacağım. Siz de bu süreçte neler olacağını merak ediyor musunuz? Ben şahsen sosyal medya paylaşımlarına dikkat etmenin artık herkes için bir zorunluluk haline geldiğini düşünüyorum. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olarak destek olursanız çok sevinirim. Sağlıcakla kalın ve bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere.